Ee, saat bire çeyrek var. Ben bugün bayağı bir geç kaldım. Bakın kahvemi yaptım. Mert'in odasına geldim çünkü laptop Mert'in odasında. O zaman hem editimi yapayım hem de sahura doğru yol almaktayız. Siz neler yapacaksınız sahurda? Biz bugün e, kahvaltı türü yapacağız. Her e, tekrar yeni bir güne başlamak üzere sahurda da inşallah bir arada olacağız. Görüşürüz. Tam editimi yapıyordum ki Mert bir sesler geliyor ama ne sesler yani, çünkü zihnimden hiç kopmayacak sesler. Mert sen ne açtın bakayım?
Sünnet videomu açtım tabii ki yani.
Ay Mert'im. Evet çok güzeldi gerçekten de Mert'imin sünneti yemekli yapmıştık. Ah anılar, iyi ki böyle C D'ye çekiyorsunuz, sonradan da izleyebiliyorsunuz. Neyse ben editime devam edeyim, Mert'im de izlesin bari. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bakar mısınız Mert'e nasıl da güzel izliyor.
Lokman ver oğlum bizi.
Ay bakar mısınız, iki bin on ikide biz yapmıştık Mert'in sünnetini. Bu anneannesi, dedesi. Çok güzeldi öyle değil mi Mert? İnşallah damatlığını da böyle güzel yaşarız. Oğlum buradan bir rüzgar geliyor sanki.
Bana da sanki öyle bir geliyor da nereden? Hadi bakalım hayırlısı.
Size de biraz göstermek istedim. Mert'imin bakar mısınız? Ne tatlı benim çocuğum. Bu da dayısı. Dayımız. Dayımızı çok seviyoruz biz. Hiç Mert tat koltuğundan da hiç böyle yani paşalar gibi oturmuşsun.
Vay.
Ne güzel de duruyorsun. Bakar mısınız? Ben de çok güzel elbise diktirmiştim kendime, beyaz. Çok güzeldi. Rabbim inşallah damatlığını da evlenirken inşallah böyle güzel yaparız. Rabbim bize de göstersin, yaşatsın. Bunlar da bizim halalar. Samsun'dalar. Samsun'da yaşıyor kendileri. Güzeldi. Neyse. Ben böyle sesini duyunca, ama şimdi çocuğum on beş yaşında oldu.
Çok yıllar geçmiş be.
Çok da değil çocuğum. Neyse. Ben bile arada bazen izliyorum. Güzel. Ay Mert'imin o bebek halini severim ben. Özkancığıma baksana, siyah takımlarla. Bunlar hala ve kuzenler. Ay neyse Mert, ben gidiyorum, yine takıldım kaldım burada. Kopamıyorum Mert.
Fark ettim onu.
Ben gidiyorum.
Hadi bay bay.
Saat üç oldu. Biz artık sahur vakti. Böyle kahvaltı türü yapıyoruz. Yumurta yaptık bugün de kahvaltıyla birlikte. Özkan da çayını alıyor. Evet. Herkese buradan iyi sahurlar diliyorum. İyi geceler. Merhaba, hoş geldiniz. Saat ikiye geliyor. Namaz kıldım, ettim. Şimdi güzel günlük süpürmemi yapacağım. Ama dışarısı öyle güzel ki yirmi bir dereceyi gösteriyor. Dün daha serindi yani, hava kötüydü dün ama bugün çok güzel. Şimdi size de göstereyim.
Bakar mısınız, yirmi bir derece, o kadar güzel ve sakin ki bugün sokağa çıkma yasağımız var iki günlük. O kalabalığın arkasından şimdi herkes evlerinde oturuyor. Yani öyle bir kalabalık var ki marketlerde. Bakın şuradan. Yani normalde çocuklara yasak ama orada bir çocuk sallanıyor. Bilmiyorum gösterebildim mi acaba? Şimdi fark ettim. Bakın sallanan bir çocuk var orada. Yani normalde böyle gizli bahçelerde çocuklarını çıkartıyorlar. Bu da bir sorumsuzluk bence. Sağlık her şeyden önemli. Ee, hava durumunu da sizinle paylaştıktan sonra bugün e, yemeğim yok. Ne yapacağım? Mert'e vermiş olduğum bir söz vardı. Pide sözü. Pide yapacağız bugün sizlerle birlikte. Nasip olursa. Daha hamurumu henüz yoğurmadım çünkü erken, saat iki. Ee, hamurumu da yoğururken tekrar yine birlikte olacağız. Bugünü de bitiririz inşallah sağlıkla, huzurla, sevgiyle. Sizin nasıl gidiyor gününüz, orucunuz? Benim telaşlı ve koşturmalı. Hele de yemekten sonra, yemekten sonra çok e, böyle bir ağırlaşıyorum, bir uyku hali oluyor. Size de oluyor mu öyle? Pamuk da beni dinliyor. Ne oldu Pamuk? Ne oldu? <laughs> Öyle. Ah. Böyle hafta sonları bilmiyorum bakalım ne olacak böyle hafta sonları bayramdan bayrama kadar da devam edecekmiş herhalde büyük bir ihtimal ama olsun. Yeter ki sağlıklı yaşayalım. En büyük şey sağlıklı yaşamak. Ben şimdi şöyle bir güzel hemen yine günlük bir süpürmemi yapayım. Sonra yine biraz örgüye vakit ayırayım kendime. Sonra mutfak diyelim. Saat üç buçuğa geldi. Ee, ben hala el işimi tamamlamak üzereyim ama bitmek üzere. Neden? Sap kısmını örüyorum bakın. Şu anda üç sıra oldu böyle. Bir dört sırada bitireceğim herhalde. Çünkü bakın çok da güzel olmadı mı? Yazın inşallah dışarıya çıktığımda bol bol bu örmüş olduğum çantaları kullanacağım. Sapı da çok güzel oldu. Tekrar buradan Hobim Modam, Hobim Modam sayfasına da teşekkür ediyorum. YouTube'da kanalı var arkadaşlar. Evet. Bakın.
Güzel olmadı mı? Çok da güzel oldu. Yazın ben çok seviyorum. Sap kısmı da gel. Bir sıra daha, dört sıradan olacak. Şu anda bakın üç sıra. Şu anda dördüncü sırayı, sırayı örüyorum. Dördüncü sırada da bitireceğim. Sonra da ne yapıyoruz? Tabii ki mutfağa geçeceğiz. Ben bu sıramı da tamamlayayım. Bu dördüncü sıramı da tamamlayayım ve çantamı bitireyim. Bitmiş haline de tekrar böyle güzel. İnşallah benimle birlikte siz de ördüğüm çantaları göreceksiniz. Ay çok beğendim. Ellerime sağlık diliyorum. Mutfakta buluşuruz. Ve lollipop çantam bitti. Nasıl olmuş hayatım? İyi olmuş mu? Böyle biraz da süsleme de yapmak istiyorum ben. Böyle dümdüz olmasını istemiyorum. Önerilerinizi de bekliyorum. Kol detayı da tutma detayı da bu kadar genişlikte yaptım ben. Gayet çok da güzel oldu. Artık inşallah dışarıda güzelce kullanabilirim. Belki bunu böyle de yapabilirim. Bilmiyorum. Şu anda düşünüyorum neler yapabilirim diye süs olarak. Ama bu ikisi, üçü çok büyük geliyor. Ee, ya da şöyle de yapabilirim. Pembe pembe geliyor. O yüzden çok da pembe olsun istemiyorum. Ama en güzeli şöyle. Şöyle güzel bence. Ne dersiniz? Böyle güzel değil mi? Ya da şöyle de olabilir. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane ya da sonra da ya da şöyle. Ama bu sefer de çok süslü olur. Öyle istemiyorum. Genelde ya şunu yapacağım ben. Büyük bir ihtimal böyle istiyorum. Bir tane de şöyle küçük şuraya yapıştıracağım silikonla. Bence gayet güzel. Bilmiyorum, eğer sizin de öneriniz varsa bana yazarsanız, e, videomun altına yazarsanız sevinirim. Ama benim lollipop çantam bitti. Dışarıda inşallah, dışarıda kullanabileceğimiz günlerde olur inşallah. Çünkü ben örgü çantalarımı çok kullanıyorum. Ve bir tane daha örmüş oldum. Diğer örgü çantalarımı da paylaşacağım sizinle. Çok da pratik ve kolay. Hobi Modam YouTube sayfasından mutlaka bu e, lollipop çantasını da görürsünüz. Siz de yapın, siz de paylaşın. Evet, çantam bitti. Şimdi mutfak zamanı. Saat dört buçuk, ben mutfağa girdim. Ne yapıyoruz? Bugün pide yapıyoruz tabii ki. Kıymalı ve kaşarlı pide yapacağım ben. Böyle kıyma harcımı hazırladım ben arkadaşlar. İçinde kıyma, soğan, karabiber, e, zerdeçal, pul biber de dökeceğim. Hamurumu yoğurana kadar bunu hazırladım. Bir de kaş, e, kaşarlı karışım yapacağım. E, bunu ben böyle domatesli, biberli falan yapmıyoruz. Biz böyle sade seviyoruz. İsteyen biber de koyabilir, domates de koyabilir. Bunu böyle kapağını da kapatıyorum.
Bu hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Burada dört su bardağı unumuz var. Bunu böyle ortasını açıyorum. Unumun ortasını açıyorum. Bir su bardağı ılık süt. Bir su bardağı da ılık suyumuz var. Ve tabii ki neyimiz var? Tabii ki kuru mayamız var. Şimdi onu da açıyorum ben. Evet, onu da açalım. Mayam bayağı bir stok yaptım. Tabii açarken de biraz kötü açtık ama olsun.
İsterseniz yavaştan başlayalım arkadaşlar.
Mayayı içine döküyorum.
Bu arada videomuza beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi e,
Biraz kaldıysa diye.
şu açık açık
Kıymetli çünkü. Evet, yok kalmamış.
Live, live'da yayın açıyorum arkadaşlar.
Onu böyle karıştırıyorum.
Neyse C S G O'ya girelim artık yavaştan.
Sonra tuzum var. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Onu da döküyorum. Onu da karıştırıyorum. Sonra yine bir tatlı kaşığı kadar şekerimiz var. Onu da katıyorum. Ve şimdi sıvı malzemelerimi katacağım. İlk önce ılık sütümü katıyorum unuma. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tabii özleşsin diye. Ve tabii ki şimdi de unumu kat, suyumu katıyorum. Pardon, unum zaten içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ve şimdi karıştırıyoruz. Biraz da sizi şöyle alayım.
Hepsini göstereceğim bu videoda. Hangi enjektörleri kullanacağınızı.
Evet. Şimdi unumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rast getirsin. Biraz e, çok yumuşak olmayacak. Çünkü normal ev pidesi yaptığımızda bunun içine sadece zeytinyağı katıyoruz. Böyle bir e, çay kaşığı kadar. Ama bunu yaptığımız zaman pide, yani kıymalı pide veya kaşarlı pide yaptığımız zaman hamuru sert olacak ki e, pidemiz güzel pişsin. Ben şimdi unumu yoğurayım. Sonra yine hamuru mayalarken yine sizinle olacağız. Hamurum hazır. Şimdi bakın böyle e, diğer ev pidelerine göre e, yaptığımız böyle kıymalı ve e, kaşarlı pideler biraz daha sert olacağı için mayalanmaya hazır hamurum. Şimdi bunu mayalandırmaya bırakıyorum. Mayalandıktan sonra tekrar tekrar yine birlikteyiz. Şimdi bunu böyle güzel kapattım. Hava almayacak şekilde. Çünkü mayalanması gerekiyor. Sen hadi güzelce mayalan bakalım. Biraz da üstünü de örteyim bunu.
Ee, bir havluyla falan örteyim bunu da. Güzel mayalansın hamurum. Ee, kıymalı harcımı hazırladım. Şimdi de ne yapıyorum? Kaşarlı harcımı da hazırlayayım. Yanına da belki ufak yine bir salata yapabilirim. Ayran. Ondan sonra arkasından da çay. Görüşürüz. Evet. Kaşarlarım, e, hamurum burada mayalanırken ben de iç malzemelerini hazırlıyorum. Bakın yine göstermiştim burada. Kıymalı harcım. Mert'im özellikle kıymalı e, pideyi daha çok seviyor. Benden de ne zamandır pide istiyordu. Dedim bugün e, madem ki yemeğimiz de yok yaparım o zaman dedim. Kıymalı harcım burada. Şimdi ben kaşarlı seviyorum. E, kaşarlı da yapacağım. Kaşarımı böyle güzel rendeledim. E, isteğe bağlı. İsterseniz e, direkt üstüne kırıp öyle koyabilirsiniz. Ama ben e, kaşarın içine kırıp karıştırıp hamura öyle yapacağım. Yani herkesin isteğine göre nasıl yemek isterseniz harcınızı da ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben böyle seviyorum ve böyle yapıyorum. Hamurum hala mayalanacak çünkü daha yeni koymuştuk zaten. Şöyle bir saat falan mayalanmasını istiyorum ben. Acelemiz de yok. O yüzden ama yeter ki harçlarım, yani iç harçlarım hazır olsun ki o konuda daralmayın, bunalmayın. Evet, kıyma şey kaşarlı harcım da hazır. Hmm, böyle de çok güzel oluyor. Ee, daha önce de vloglara bir ara ara vermiştim. O ara verdiğim dönemde de yapmıştım. Ama o zaman yaptığımda biraz kalın yapmıştım. Ama bu seferki hamurlarımı daha ince açacağım. O ilk denememdi ama gayet de güzeldi ilk denememe göre. Buna karabiber de koyabiliriz biraz. Karabiber de dökelim. Ve tamam. Kaşarlı harcım da hazır. Bakın bu da hazır. Çok şükür. Evet, iç harçlarım da hazır. Hamurum mayalanıyor. Şu anda her şeyim hazır. Sadece açıp yerleştireceğiz. O kadar. Evet. Belki biraz da onun yanına salata yaparım. Çok hafif çünkü salata da yapsam Mert fazla salata tüketmiyor ama bugün mutlaka ona salatadan da yedireceğim.
Hile bak biz dışarı çıkıyorsun dışarı çıkmadı ha sana fark etme bunu.
Evet. Şöyle geçtim yerime. Namaz var zaten. Namaz vakti yaklaşıyor. Özkan da işe gidecek, az kaldı gitmesine. O dört yani orta vardiyada çalışıyor bu hafta. Neyse, pide hamurumu ayarladım. Onu mayalanmaya bıraktım. İç harçlarım da hazır. Namazımı bekliyorum.
Bugünü de böyle tamamlayacağız inşallah. Bizim de e, buranın merkezi sistemi e, kömür olduğu için kaloriferlerimiz, biz de en üst katta oturuyoruz doğal olarak. Ne oluyor? Kurumlar bütün, bütün hep bizim balkonda. Şimdi Özkan orayı temizliyor. Çünkü e, belki diyor yarın orada iftarımızı açarız diye. Genelde de o balkonu çok seviyor vakit geçirmeyi de. Öyle. Bakın çantama karar verdim. Çantamın son hali böyle olacak. Bu pomponları böyle yapacağım. Sap kenarlarına yine doğru bir karar vermiş oldum. Bunları silikonla yapacağım ben. Yaparken de birlikte yaparız inşallah. Evet. Normalde bugün yasak olduğu halde hala bazı anne ve babaların duyarsız olduğunu görüyorum. Hala parkta çocuklar oyun oynuyor. Yani ben bu anne babalara anlam veremiyorum gerçekten de. Çocuklarını böyle bir virüs karşısında parka çıkartıp oynatabiliyorlarsa hiçbir şey de demiyorum. Rabbim herkese akıl fikir versin yani. Ne diyeyim? Bir şey demiyorum. Ben şimdi mutfağa geçebilirim. O zaman pidelerimizi yapalım. Çünkü saat altıyı on geçiyor. Haydi mutfağa. Mutfaktayım. Artık mutfağa girme zamanı geldi. E, altıyı çeyrek geçiyor. Artık pidelerimizi yapmaya başlayalım. İlk önce ne yapalım? Bakalım ilk önce bir hamurumuz mayalanmış mı ona bakalım. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle de açıp size de göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, maşallah, maşallah. Bakar mısınız? Maşallah, sübhanallah hamuruma. Bayağı da bekletince de daha güzel mayalanıyor. Ben şimdi bunları yoğurup parçalara böldükten sonra yine birlikteyiz. Böleyim şunları bir. Ben hamurlarımı ayırdım. Bakın göstereyim şöyle. on parça oldu. Böyle güzelce bunları böldüm. Güzelce de yuvarladım. Şöyle göstereyim. Bakın çok çok güzel oldu hamurlarım. O kadar yumuşacık olmuş ki puf puf. Şimdi açmaya başlayalım.
eBay'den vuruyor oğlum nasıl?
Evet, bir taneyle başlıyorum şu anda. Ben ilk yaptığımda e, bayağı bir ince yapmış, e, kalın yapmıştım ve biraz kalın olmuştu. O yüzden bu sefer ince yapacağım. İnce açacağım yani. Tepsimi de hazırladım. Yağlı kağıdımı da serdim.
Ya.
E, çünkü kalın bıraktığınız zaman da biraz böyle kalın oluyor. Onu da biz sevmiyoruz. Böyle bir incelik iyi herhalde.
Zeus, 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 Zeus,
Şöyle göstereyim. Hı. Gayet güzel. Öyle güzel açılıyor ki. Çok da güzel mayalanmış.
Yiyecekleri daha fazla yıkamaya başladı.
Evet.
Bu süreçte ellerini sık sık yıkayanların oranı yüzde doksan dörde kadar yükseldi.
Zeus yok oğlum bende, Zeus yok. Dur bekle, şeyini Zeus'unu Gel silah. Silah silah gel silah.
Yapılan bir araştırmaya göre koronavirüs salgını aynı zamanda yemek, uyku ve sosyal medya kullanım alışkanlıklarımızı da etkiledi.
Evet, bu incelik iyi. Şöyle de elimle de açıyorum ki gayet güzel olsun bu. İlk, ilk hamurumu tepsime koyuyorum.
Peki alışkanlıklarımız nasıl değişti? Detaylar haberimizde.
Üsküdar Üniversitesi Türkiye genelinde on sekiz yaş üstü üç bin kişiyle koronavirüslü günlerde hayat araştırması yaptı.
Şöyle tepsime diziyorum böyle yağlı kağıdın üstüne.
Ortaya çarpıcı veriler çıktı. Buna göre koronavirüs salgınında yüzde elli altı oranında en çok yemek alışkanlıkları değişti.
Bu boyu da, bu ebat da çok iyi. Şimdi ben açmaya devam edeyim. En sonunda kıymaları koyarken yine sizin sizinle birlikte olacağız.
Bireyler daha düzensiz saatlerde ve daha fazla yemek sokaklara döküldü.
Evet, pidemi açtım. Şimdi böyle güzel.
Polisin göstericilere ateş açması sonucu yedi kişi hayatını kaybetti.
Şimdi kıyma harcını koyalım. Üç tanesini yaptım ben, koydum. Şimdi sizlerle de birlikte yapalım. Kıyma harcını koyuyorum böyle.
Dünya Sağlık Örgütü yaşanan salgını çiçek hastalığıyla karşılaştırdı.
Pidenin, yani hamurun her yerine yayıyorum.
Genel Direktör Tedros Adhanom Ghebreyesus, üç yüz milyon kişinin ölümüne neden olan çiçek hastalığının kökünün bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kazındığına dikkat çekti.
İçine sıvı yağ da koydum ben.
Dünyanın koronavirüs salgınında küresel bir dayanışma sınavından geçtiğini söyledi. Ülkelerin birlikte hareket etmesinin önemini de vurguladı.
Kıymalı. Mert enfes seviyor.
We're in this together.
Sahura da yeriz inşallah. Çünkü sahura da kalır bu iç. Yani bu pide sahura da kalır. Sahurda da yeriz. Özkan gelecek gecede.
Beşiktaş'ta bir futbolcu ve bir kulüp çalışanının kovid on dokuz testi pozitif çıktı.
Zaten o da şey yapar.
Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada sekiz Mayıs Cuma günü Nevzat Demir tesislerinde tüm futbolcularımız, teknik heyetimiz ve tesis çalışanlarımıza kovid on dokuz testi yapılmıştır.
Evet, şimdi kıymalı harcımı koydum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yanlardan kapatıyorum böyle.
Ve yapılan testler neticesinde bir futbolcumuzla bir çalışanımızda pozitif kovid on dokuz test sonucu tespit edilmiştir ifadelerine yer verildi.
Şöyle. Bakın. Evet, böyle kapatıyorum.
Testi pozitif sonuçlanan futbolcu ve çalışanın takip ve tedavi sürecinin başladığı da belirtildi.
Hop. Tamam. Evet. Bakın.
Bu gelişme üzerine Beşiktaş'ın pazartesi günü yapacağı antrenman da iptal edildi.
Şunu da şöyle yapalım. Evet. Şu anda pidem hazır.
Sağlık heyeti, teknik heyet ve yönetim kurulu toplantısı yapıp hazırlıkların geleceğine karar verildi.
Bunu ben şimdi böyle güzelce tepsime koyuyorum. Sizin yanınızda yapayım dedim. Normalde hepsini tepside yapıyorum ben.
Ve bu haberle birlikte T R T bir ana haber bültenine veda ediyor. Huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Siz bir yere ayrılmayın çünkü yayın
Bakın pidelerim hazır. Benim fırın tepsim küçük, anca bu kadar sığabiliyor. Şimdi ben bunları güzelce yumurta sarısı sürüp fırına vereceğim. Artık vakti de geldi. Diğer kaşarlılarımı da yapayım. Evet, bunlar mis gibi bir pişsinler. Hadi bakalım. Evet, şimdi o zaman yumurta sarımızı kenarlarına sürüp hemen fırına verebiliriz.
Mesele. Hem de Bu diğerlerine göre daha çetrefilli, daha zor bir mesele.
Bugün pide de yaptığımız iyi oldu. Mert'in ta geçen haftadan söylemişti bana, ya pide yap ya pizza yap.
Kim ölüme nazar ilahi diye başka bir yol.
Ama pide iftarda daha güzel gideceğini düşündüğüm için ben de böyle pide yapayım dedim.
İnsanın hali Cünun derler ki adına, öldürülmesidir Dünya hapishanesinin sınırlarına sığmaz
Mert zaten bir de biliyorsunuz kıymalı her şeyi çok seviyor. Bilmeyenler için de söylüyorum. Bakın böyle her yerini de güzelce
rağbet etmez halkın dertler.
yumurta sarısı sürüyorum. Ve şimdi sonra da sürdükten sonra da güzelce
Karanlıklar unutmuş gibi yaparak yaşasalar da her an dönerler aslında yaklaşan ölümün ayak seslerini.
fırına vereceğim. Pişmeye başlasınlar çünkü e, kaşarlı pidelerimi de yapacağım.
Ruhları bu dünyaya ait olmadıklarını söyler.
Bakın böyle çok küçük minik yaptım. Tam tepsime göre. Sizce de iyi olmadı mı? Ben çok beğendim. Biraz daha küçük yapayım dedim ki daha fazla şey olsun diye. Gayet de güzel oldu. Minik pide oldu. Bu sefer de böyle yapayım dedim. Daha da güzel oldu.
Bu yolda yürüdüler.
Böyle daha çok hoşuma gitti.
Dolaştılar, dolaştılar, dolaştılar.
Şöyle biraz da açayım. Tamam. Ben şimdi bunları yapmaya devam.
Bir türlü yol alamıyor.
Şimdi de iki tane kıymalı var. İki tane kaşarlı yaptım. Böyle minik yaptım. Artık böyle yapacağım. Fırın tepsim küçük olduğu için böyle küçük olmaları daha güzel oluyor. Yenmesi de daha zevkli olur. Şimdi e, e, kaşarlı iç harcımdan var. Onları da devam edeceğim. Bunlar da fırına gidecek. İlk tepsim çıksın, sonra da bunlar. Şimdi bunlara da yumurta sarısı sürelim.
Use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby.
Böyle pidemi bekliyorum. Üç tane hamurum kaldı. Onların da eğer kaşar yetmezse böyle küçük ufak ufak baget ekmek gibi yaparım. Tatlı yapmayacağım. E, dondurmamız var. Bir de kağıt helvamız da var. Onu yeriz inşallah bu akşam. Bugün e, iyiyim çok şükür. Şimdi pişmek üzerine. Üzerine de şöyle bakın. Evet, böyle de bir yumurta kırdım iki tanesine. Hafif pişsin, sulu bırakacağım. Mert böyle istedi. Haydi pişsin, pişin bakalım siz.
Ta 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 tam. Ve ilk tepsim çıktı. Yumurtaları fazla pişirme dedi Mert. O yüzden de pişirmedim. İlk, te-, ilk tepsi pidelerim çıktı. Söze gerek yok. Enfes olmuşlar. Yine çok da güzel pişmişler. Şimdi ikinci tepsimi attım. Bu biraz soğusun. Sonra da diğer, e, kaşarlı pidelerimi koyacağım. Ellerime sağlık diliyorum.
Samican'ın işiydi bu. Samican akşama anca dönermiş. Yunuscan.
Çayımızı, çayımızı koyduk. İlk posta, e, pidelerimiz pişti. Kıymalı ve yumurtalı pidelerimiz ve ayranımızı da yaptık. Daha ne olsun, çok şükür. Rabbim verdiği her rızka binlerce şükürler olsun diliyorum. Şimdi ikinci posta da fırında. Üçüncü postayı da koyacağım. İkinci tepsim de çıktı. Bunlar da minnak pidelerim. Çok güzel olmamışlar mı? Üçüncü tepsimi de koydum. Dört tane de böyle baget ekmek olarak yaptım. Üçüncü tepsim de pişerken şimdi ben sekize yirmi var masamı hazırlamaya başlıyorum.
Burnunda çekilmişti bu görüntüler. Tepkilere karşın ardı arkası kesilmedi. Benzer
Bakın üçüncü tepsim de çıktı. Bakar mısınız bu minnak benim bagetlerime? Çok güzel değiller mi? Evet, hepsi pişti pidelerim. Masamı da hazırlıyorum. İftar vaktinde görüşürüz. Evet. Herkese buradan hayırlı iftarlar, iyi iftarlar diliyoruz.
Orucum muhabbetinde Çok sevmiyorum, orucumu açıyorum.
Biz bol pideli bir iftar günümüz var.
İzliyorum işte.
Herkese buradan afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hango klasikleri ve Real Madrid. Şimdi bir arada. Hango klasikleri Real Madrid.
Merhaba. Yemeğimizi yedik çok şükür. Mekanıma geldim. Burası benim koltuğum. Şöyle güzel de ayaklarımı uzatıyorum, çeviriyorum. Tabii ki çaya devam. Vallahi pidelerim çok güzel olmuş. Enfesti. Kaşarlı ve kıymalı pidelerim. Ama bir dahakine kendi fırınıma göre daha böyle küçüklerden yapacağım. Küçükler daha lezzetli oluyormuş. Neyse, yapa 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 kendimizi geliştireceğiz inşallah. Sizlerin nasıl geçti bugün orucunuz? İyi miydi? Rahat mıydı? Benim bugün çok şükür rahattım. Pidelerimi yaptım. Tatlımız yok. Ee, dediğim gibi dondurmamız vardı. Kağıt helvamız da var. Mert de yemek isterse yeriz ama yemesek de olmaz. Çikolatamız var. Çikolata yeriz. Önemli olan sağlıklı, keyifli olmamız. Yasağımız devam ediyor tabii ki. Öyle. Öyle film izliyorum. Çok şükür dinleniyorum şu anda. Namaza kadar da biraz da vakit harcıyorum. İşte film izliyorum. Telefonuma bakıyorum. Öyle. İnşallah sizin de gününüz güzel geçmiştir. Öyle.
Saat on bire geliyor. Ben çay içmeye devam. Ee, İlkay'la Zeynom geliyor ziyarete. Tam kap- komşuyuz biz burada bu sitede. Onlar gelmeden önce de videomu artık kapatmak istiyorum. Ee, tekrar hepinize hayırlı akşamlar dilemeden önce e, videomu beğen ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize de hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.